Hoca fakir olmalı. Müslüman fakir olmalı. He? Hiçbir şeye layık değil. İyi arabaya binmeye layık değil. İyi yerde oturmaya layık değil. Hı? Ya sürünsün yani. Hoca mı? Müslüman mı? Efendim İslam alimi mi? Hiçbir şey yakıştıramayan bir güruh var. Bir taife var. Hemen efendim işte Veysel Karani öyle miydi? Ebu Zer-i Gıfari böyle miydi? Evet, biraz da bu meşrep meselesidir. Zaten zenginliği veren Allah'tır Celle Celaluhu. İstediğin kadar uğraş, istediğin kadar didin, Allah yazmadıysa zengin olamazsın. Çalışmakla zengin olunmuyor ki. He? Nice çalışmayan adamlar var, zengin. Nice çalışan adamlar var, zor idare ediyor. Yani şimdi bu zenginlik Allah vergisi bir şey. Neye bakacaksın? Mesele bunu Allah'ın yolunda mı kullanıyor, başka yolda mı kullanıyor? Sen mesele buna bakacaksın yani. Ha dedi ki Ebu Zer-i Gıfari, elbet doğru ama bunun yanında Hazreti Osmanlar var mı? Abdurrahman İbni Avf'lar var mı? He? Bunların hepsi nedir? Zengin midir? Sahabenin en zenginlerindendir. Büyük servet sahipleri. Hem de cennetle müjdelenmiş. Herkesin meşrebi farklıdır. Mesele nedir? Hangi yolda kullandığıdır. Yani bunu iyi anlamak lazım. Dolayısıyla yani birinde bir zenginlik var ve sen bunu kıskanıyorsun. Niye öyle olur, niye böyle olur? Bu ne oluyor biliyor musun? Allah'ın taksimini beğenmemek buraya giriyor. Çünkü haset edenler Allah'ın taksimini beğenmeyenlerdir. Sen niye haset ediyorsun? Haset etmiyorsan niye düşmanlık yapıyorsun? Allah-u Teala vermiş, imkan lütfetmiş. Eğer adam zekatını veriyorsa, eğer adam infakını yapıyorsa, kimseye laf söylemek düşmez. Çünkü o söz o zaman onu verene, ikram edene de gider. Anlıyor musun? Her hoca, her ilim sahibi ne olacak? Sürünecek, fakir olacak, imkanı olmayacak. Öyle mi? Böyle bir efendim kapitalist düzenin kafalara yerleştirmek istediği, yani bu imajı sen niye yaymaya çalışıyorsun bir Müslüman olarak? Hoca olmak isteyen, ilim okumak isteyen çocuklarından ne yapıyorsun? Aklını çeliyorsun ya. Şimdi çocuklara sor ne olmak istiyorsun? Mühendis bile olmak istemiyor. Artist olmak istiyor. Topçu olmak istiyor. Niye? Filan topçu bilmem kaç milyon dolar, euro aldığı için ha aklı orada. Nerede imkan var, nerede servet, nerede efendim istikbal görüyorsa ne yapıyorlar? Oraya yönleniyorlar. Görmüyor musun şu Müslüman çocuklarını? Ayşeler, Fatmalar, Hasanlar, Hüseyinler. Bir şarkı yarışması olacak, bir ses yarışması olacak. Kuyruk oluyor adeta. Elemelerde izdihamdan geçilmiyor adeta. Niye? Herkes demek dünyanın peşinde. Sen onu ön plana çıkarırsan, işte şarkı, türkü söyledin mi, topçu popçu oldun mu, rahat bir hayat var, rahat bir yaşam var. Sen bunu empoze edersen, işte bu gösterilirse, diğer taraftan hocalar sürünmeli, alimler mahrum olmalı, fakir olmalı. Sen bu efendim şeyi empoze edersen, bu imajı yerleştirmeye çalışırsan, onun için kimse hoca olmak istemez. Kimse Allah'ın dinine hizmetçi olmaya talip olmaz.
Ya hocaları eleştiriyorsun. Hocalar öyle olmalı, hocalar böyle olmalı. Çok bilen kardeşim. Bir hoca ol da bir göster bakalım nasıl olmamız gerekiyormuş. He? Kaç tane çocuğun var? Kaç tanesini hoca ettin? Bir tanesini medreseye vermemişsin. Bir tanesini bu yola efendim Allah için infak etmemişsin. Evlat olarak bu yola hizmet et evladım dememişsin. Ama ağzını açıyorsun hocaların aleyhine, ağzını kapatıyorsun alimlerin, ulemanın aleyhine. Ayıp ya. Bir susalım ya. Haddimizi bilelim. Haddimizi bilelim. Allah ne buyurduysa o. Buradan konuşuyorsun. Sanki o efendim o öyle olacak, niye öyle yapıyor, niye böyle? Sanki o bilmiyor. O alim, o hoca, o bu yolun yolcusu adam bilmiyor. Sen oturduğun yerde klavyenin başında ne kadar da çok biliyorsun. Sübhaneke okusan 10 tane yanlışın çıkar. Namazı bile vaktinde kılıyor musun, kılmıyor musun Allah bilir. Ama ulemaya laf söylüyorsun, evliyaya efendim demediğini bırakmıyorsun yani. Kapitalist düzenin bize empoze etmeye çalıştığı şeylere Müslümanlar olarak aldanmayalım ya. Evet, bu kapitalist düzenin bir oyunudur. Müslüman fakir olmalı. Müslüman fakir olacak. Müslüman koyun olacak. Müslüman güdülecek. Müslüman idareye, yönetime, şuraya buraya talip olmayacak. Sizin ne işiniz varsa ahirette uğraşın durun ya. Devlet yönetimiyle, idareyle, parayla, pulla ne işiniz var? Deyip dünyayı cehenneme çevirmek isteyen küresel güçlerin, çetelerin tezgahı, kapitalist çarklarını, efendim çarklarında seni paramparça etmek için kurulan bir düzen, böyle bir empoze edilmeye çalışılıyor. Niye bu oyuna geliyorsun? Niye bu oyuna geliyoruz? Ha, Müslüman güçlü olmalı, Müslüman zengin olmalı. Onu da demiyoruz. Müslüman zengin olmalı ne demek? Allah zengin etmedikten sonra, Allah vermedikten sonra ne yapacaksın? Müslüman dürüst olmalı. Müslüman Allah'ın verdiklerine kanaat etmeli. Elbette çalışacak, elbette tedbirlerini alacak ama kazanamadı, efendim kar edemedi, efendim ona da ahvah edip hayatını karartmayacak. Çalışacak, gayret edecek ama elde ne varsa malını da canını da, gücünü de kuvvetini de, ilmini de zekasını da Allah yolunda kullanacak. Cenneti elde etmeye, Mevla'nın rızasını kazanmaya gayret edecek. İşimiz bu olmalı, yolumuz bu olmalı. Rabbim becermek nasip eylesin.